Merhaba, ben Profesör Doktor Fatma Ebru Ikiz. 9 Eylül Üniversitesi Buca Eğitim Fakültesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Pandemi sürecinde sokağa çıkma kısıtlaması da varken ebeveyn olmak çok önemli bir hal aldı. Ebeveynlerin zihninde bu süreci nasıl yöneteceklerine dair sorular var. Ben de bir ebeveynim. 18 yaşında üniversitede okuyan ve 11 yaşında 5. sınıfta iki kız çocuk annesiyim. Okul çağında çocuğu olan ebeveynlere buradan seslenmek istiyorum. Çocuklarımızı yetiştirmemizde dikkat edeceğimiz iki temel unsur vardır. Bunların birincisi nasıl eğitim verdiğimizdir. İkincisi de sevgimizi nasıl paylaştığımızdır. Nasıl eğitim verdiğimizle ilgili konuşacak olursak dikkat etmemiz gereken 5 temel unsur var. Bunun birincisi çocuklarımıza geleneklerimizi, göreneklerimizi, kültürel öğelerimizi, görgü kurallarını ve nerede nasıl davranması gerektiğini öğretmemizdir. Örneğin her sabah günaydın demek gibi, bir şey yaparken rica etmek gibi, bir hata yaptıysak özür dilemek gibi, gördüğümüz insanların halini hatırını sormak gibi özellikler kazandırmalıyız. İkinci olarak çocuğumuza istemediği şeyleri yapmak zorunda kalacağını öğretmemiz gerekiyor. Örneğin aile içindeki rollerde sorumluluk alması, odasını toplaması veya gerektiğinde bulaşık makinesini boşaltması gibi bir takım görevler almasını sağlamalıyız. Üçüncü olarak çocuğumuza istediği her şeyi istediği an yapamayacağını öğretmek durumundayız. Örneğin onun çok istediği bir çizgi film saati yemek saatiyle çakışabilir. Onu bırakıp yemeğe gelmesini istiyoruz. Veya tam ders saatinde arkadaşlarıyla internette oyun oynamak istiyor. Derse girmesini sağlamaya çalışıyoruz. O yüzden bu vesileyle çocuğumuzun hem otokontrolünü hem de sorumluluklarını yerine getirmesine yardımcı olmaya çalışacağız. Dördüncü olarak duygu ve düşüncelerinin farkında olup bunları doğru yollarla dile getirmesini sağlamamız lazım. Çocuklar endişelerini, kaygılarını, üzüntülerini, sıkıntılarını biz yetişkinler gibi dışa vuramayabilirler. Bu onların yaşamadığı anlamına gelmiyor. Çocuklarımızın da kendilerini ve üzüntülerini, ihtiyaçlarını, sevinçlerini bize sarılarak, dışa vurarak, söyleyerek, oyunlarla, canlandırarak ifade etmelerini sağlamamız lazım. Resmederek de olabilir. Önemli olan duygusunu dışa vurmasını sağlamamızdır. Beşinci olarak da bize her koşulda her zaman doğru söylemesini ve kendi üzerine düşen sorumlulukları yerine getirmesini sağlamamızdır. Buna ne kadar önem verdiğimize göre ebeveyn tutumlarımız farklılaşmaktadır. İkinci unsurumuz da sevgiyi nasıl paylaştığımızla ilgili. Sevgimiz elbette koşulsuz olmalıdır. Ancak burada dikkat etmemiz gereken çocuğumuzun özellikle ihtiyaç duyduğu zamanlarda, hata yaptığında, yanlış kararlar verdiğinde veya bizim uygun bulmadığımız bir takım duygusal ya da davranışsal tepkiler verdiğinde de onu sevdiğimizi ve onun yanında olduğumuzu gösterebilmemizdir. Ve bu en önemli unsurdur. Her şeyin çözümünün anahtarı sevgimizi nasıl paylaşmamızdır. O zaman ne yapmamız lazım? Çocuğumuzu terbiye ediyor iken bir davranışı gerçekleştirmesi için sevgimizi araç olarak kullanmamamız lazım. Sevgimizden men etmek, sevgimizi koşul olarak koymak çocuğumuza yarar değil daha çok zarar gösterecektir. Ayrıca okul çağında çocuklarımızın 3 temel gelişim özelliği olduğunu göz önüne almamız gerekiyor. Bunun birincisi, çocuklarımızın bilişsel kapasiteleri bizler kadar geniş değildir. Bu ne demek? Şöyle, akıl yürütmede, neden sonuç ilişkisi kurmada, çıkarımda bulunmada, özellikle de riskleri öngörmede bizim gibi akıl yürütme kapasitesine sahip değiller, daha sınırlı düşünce güçleri vardır. O yüzden hata yapabilirler, yanılabilirler, yanlış kararlar alabilirler, yanlış tercihlerde bulunabilirler. Bizim onlara bu noktada doğruyu göstererek destek olmamız gerekiyor. İkincisi, çocuklarımız yaşantılarını somutlaştırarak aktarabilirler. Biz onlara somutlaştırarak sunduğumuzda daha güzel anlayabilirler. O yüzden yaparak, yaşayarak öğrenirler. Biz de onlara yapmalarını ve yaşamalarını sağlayarak, deneyim kazandırarak, canlandırma yaparak daha çok yardımcı olabiliriz. Üçüncü gelişim özellikleri ise işbirliğine çok yatkın olmaları ve sorumluluk alma niyetinde olmalarıdır. Ancak bu doğrultuda eş zamanlı olarak çocuklarımız hem rekabet içerisindedir hem başkalarının da kolayca etkisi altında kalabilir. Bunların hepsinin bir arada çocuklarda görüldüğünü de dikkate alarak gelişim özelliklerini önemsememiz gerekiyor. Gelişim özelliklerini ve eğitimde dikkat etmemiz gereken temel iki unsuru bir arada ele aldığımızda o zaman çocuğumuza terbiye konusunda neler yapabiliriz? Bu doğrultuda 10 tane kuralımız var. Bunun birincisi, biz kendimiz her türlü problem çözmemizle ve her türlü duygusal dışa vurumumuzla, koyduğumuz kurallarla, kurallara uyma biçimimizle çocuklarımıza zaten örnek ve model oluyoruz. Onlar buradan öğreniyorlar. İkincisi, çocuğumuzun yaşantısında ve evimizde belirli bir düzen oluşturmalıyız. Yani çocuğun çalışacağı yerinin, yatacağı yerinin belli olması ve belirli saatlerde belirli rutinlerin oluyor olması onun hayatında emniyet duygusu yaşamasına yardımcı olacaktır. Üçüncüsü, evimizde dikkat etmek istediğimiz kurallarımızın ve bu kurallara esnetme sınırlarımızın net olması gerekiyor ve tüm çocuklarımıza eşit bir şekilde bunu uygulamamız gerekiyor. Dördüncüsü, Aile içinde bir takım farklı rollerin gerçekleşmesini istiyorsak bir görev ve rol dağılım listesi yapabiliriz. Beşincisi, çocuğumuzdan istediğimiz davranışları gerçekleştirmesi için davranış çizelgeleri oluşturabiliriz. Örneğin ödevlerini sıralaması, yapmak gereken sorumluluklarını ve bunların hangi tarihe yetişeceğinin sıralanması ve bunları yapıp yapmadığının kontrol edilmesiyle ilgili panolar oluşturup çizelgeler oluşturabiliriz. Altıncısı, bu davranış çizelgelerine ve panolara uymayla ilgili olarak çocuklarda motivasyonu sağlamak için onlar için etkili olabilecek bir takım pekiştireçler belirleyip bunları ödül olarak kullanabiliriz. Bunlar onlarla birlikte bir etkinlik yapmak olabileceği gibi onlara onaylayıcı, davranışının devamını sağlayıcı bir takım olumlu geri bildirimler de olabilir. Yedinci olarak çocuğumuz hatalı bir davranış yaptığında bunu telafi edebileceği ek bir davranış koymalıyız. Yani çocuğu herhangi bir şeyi yapmaktan men etmek ya da ona ceza vermek ya da ona sevgimizden sakınmak çocuğa hatalı davranışının yerine hangi davranışı yapması gerektiğini öğretmez. Onun yerine belirli bir davranışı yapmasını sağlayarak öğrenmesini sağlamamız lazım. Sekizinci olarak bütün bu davranışı gerçekleştirirken tavırlarımızda tutarlı olmamız lazım. Her çocuğumuza eşit, adaletli bir şekilde hep aynı şekilde davranmamız lazım. Dokuzuncusu, koşulsuz sevgimizi kesinlikle sakınmamalıyız. Ve onuncusu, iletişimi kesinlikle koparmamalıyız. Çocuklarımızla her koşulda iletişimi sürdürecek ve yönetecek olan ebeveynlerdir. Bu bizim görevimizdir. Arkadaşlar, bütün bunları yaparken de işinize çok yarayabilecek bir önerim daha var. O da uyku öncesi konuşmalardır. Uyku öncesi özel paylaşımlar çocukların yanında her zaman için değerlidir. Bu doğrultuda pandemi sürecinde aile olarak bir arada olma sürecimizi daha verimli kullanabileceğinizi düşünüyorum. Bunu bir fırsata dönüştürebileceğinizi düşünüyorum. Hepinize mutluluklar diliyorum. Sağlıkla kalın.